Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte Valorant'a yeni gelen Delipop setini inceleyeceğiz arkadaşlar. Delipop setini şöyle satın aldım, sizlere göstereceğim. Bu öncelikle şöyle bıçağa geçiş animasyonu şu şekilde, sağ kliği, sol kliği, e, klasiği arkadaşlar şu şekilde. Şöyle sıkalım hatta üçlü üçlü bu şekilde. Birli birli sıkalım, şöyle geçiş animasyonları bu şekilde. Ve baltayı sokayım. Sizlere bunları göstereyim. Çok güzel, çok beğendim. Vandalı bu şekilde arkadaşlar. Sağ kliği bu şekilde. Hemen başka ne vardı? Operatör vardı. Operatörümüz yakıyor ya. Şuna baksanıza. İki tıkı var mı bunun? Bir, iki tıkı da var. Aynen. Çok güzel ya. Şöyle operatöre geçiş animasyonu yapalım. Bir de Phantom var arkadaşlar. Phantom'u da sizlere göstereyim. Sıkışı bu şekilde arkadaşlar. Geçiş animasyonu bu şekilde. Sağ kliği de aynı Vandal'daki gibi arkadaşlar. Sanırım daha e, silahımız kalmadı. Şimdi oyun içerisinde bir oynanış videosunu göreceksiniz arkadaşlar. Ee, oyun içerisinde de bir oynayalım bakalım nasılmış. Bu arada arkadaşlar videoyu çekmemde bana yardımcı olan, hesabını bana veren Burak'a teşekkür ediyorum. Sağ üstten kartlardan kanalına ulaşabilirsiniz. Zaten tanıyanlar vardır. Şöyle bir şey de var arkadaşlar, bu e, paketin şöyle bir sticker'ı da var. Ayrıyetten zaten profil fotoğrafını da görmüşsünüzdür. Hadi başlayalım. Abi normalde ben Ghost alırım ama skinle oynamak için sırf klasikle oynayacağım. İnşallah kazanabiliriz. Burada adamlar var.
Orada.
A var, A var, A var.
O sumo atmasaydın keşke.
Çoğu frenzy, çoğu frenzy.
Ay.
Helal lan.
Skin'i çekemedik, şeyi çekemedik.
Ee, geri kaç.
Geri kaçtım, geri kaçtım.
Orada.
Amma da adamlar var.
Spike yerleştirildi.
Dolduruyorum.
Abi şuraya maalesef geçemiyoruz.
Dolduruyorum.
Sıkıştık ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben şu U S B alabilir miyim?
Bir düşman kaldı.
U S B alacağım. Abi şöyle bir göz atacağım.
Gözlerini kapatalım.
Elbow olması lazım, elbow.
Elbow mu?
Abi mit şeyde şeyde lambada adamı.
Lan bir sus, bağırmasan var ya adamın duyacağım.
Evet.
Koşuş koşuş sesi verdi ya.
Abi klasik senin mi?
Evet benim benim.
Atar mısın bana ya?
Adam adam zengin olmuş, hemen almış ya.
Vandalımızı çektik. İnşallah maçı alabiliriz ya. Zaten skinleri denemeye girdim de yani kaybetmek iste istemiyorum. Bir A F K'mız var. Sıkıntı ya. Abi şöyle B'ye geldik. Nerede adam var?
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Çok güzel.
Skandal.
Çok güzel be. Oynadık.
Aa yukarıya bak, yukarıya bak Uniko.
Ama ben doymadım. Titriyecekler.
Oy fena.
Abi.
Yanlışlıkla ultiye basmış olabilirim.
Abi çok kral.
<laughs>
Ne kadar aldın?
Hepsi toplam.
üç yüz elli olması lazım.
O.
Hepsi toplam mı?
Aha.
Oha.
Abi aşırı ucuz.
Ucuzmuş.
Nereden aldın?
Oha.
Nasıl aldın?
Setini direkt.
Abi üç yüz elli liraya setse mükemmel yani. Sırf bıçağı zaten yüz seksen.
Hamam hamam hamam.
Hamam hamam girdi hamam.
Hepsi hamam.
Birden fazlalar.
Eko olabilirler.
Olabilir. Ha kuruyor.
Böcek.
Kuruyor kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çekti sağa doğru. Biraz sıkıntı ya. Bizimkileri de attım. <laughs> Var onlardan izleyelim. Hadi oğlum sık oraya. Helal sana be.
Şifacı indi.
Aldın aldın hadi.
Bir düşman kaldı.
Yardım et çocuğa. Helal size be.
Bu Vandal vurdur ya.
Animasyonu çok güzel ya.
Beyler kusura bakmayın. Geç.
Lan onu ben alaydım ya. Can çekerdim. Alamadım. Şöyle bir kör atalım.
Ne görecekler ki?
Giremesinler. Uy hamam vurduk. Tamam tamam. Güzel. Güzel döndüm ona ya. Bir hamam daha geçmiş midir? B'ye B'ye kuruyor.
Aa.
Gözlerini kapatalım.
Ben hızlıca girmeyi deneyeceğim de.
Spike yerleştirildi.
dörde iki alırsınız rahat.
Tamam ben içeri girdim. Sizler de gelsin. Long olabilir.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Çözüyorum ben.
Haddini bil.
Hadi oğlum koruyun beni. Tamam aldık herhalde ya. Helal çocuklar.
Helal.
İşe yarayacağını mı
Çok güzel.
A P'nin de animasyonu şu
sandın?
Abi arkadaş ekler misin?
şekilde. Eklerim.
Abi be çok güzelmiş ya. Anasını avradım.
<laughs> Çocuklar da çok beğendi bak.
Evet, pahalı ya üç yüz elli.
Yani benim bir şey dememe
Sadece
Bana gerek.
gerek yok.
Vandal'ı al. Sadece Vandal'ı al.
Almak istiyorsanız zaten çocuklar falan da beğendi.
Kaç lira ki Vandal?
Değer yani parasına.
yüz lira falan ediyor.
Abi yüz.
Ettim.
Kör attım.
Ne görecekler ki? Orada.
İçeride var.
Ya ultim boşa gitti.
Bir tane labirent girdi.
Kanka biri uzun da.
Görüş sağlıyorum.
Bak.
Arkanızdan gelebilir bak C T'den.
Dikkat dikkat.
Low.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Güzel. Yarıdan biliyor aslında. Al.
Kaldır sovayı. Sovayı kaldır bence.
İçeriden çözemez mi ya?
Adam uzunda.
Long'daydı en son. Helal.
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 A, Phantom aldım bu sefer de. Phantom deneyelim. Bakalım nasılmış. Ben çok beğendim skinleri ya.
Bura boş.
Oynamanızı cidden tavsiye ederim.
Bariyer kuruldu.
Paranız varsa alabilirsiniz cidden.
Bana.
İyi savaş.
Ne görecekler ki?
Hamam hepsi hamam abi hepsi.
Heaven'ı sal. Heaven'ı sal.
Titriyecekler.
At ultini sola.
Bana avcı derler.
Dolduruyorum.
Short'ta adam var.
Buz üstü.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Adamları tam engelledim ya.
Gel size.
Dur onu da vurmaya gidelim. Hızlı bir şekilde. Son animasyonunu da sizlere göstereyim arkadaşlar.
Bir şey yapmak yok mu?
Nerede?
Reyna aldı onu.
İşte bunlarla uğraş.
Helal.
Animasyonu da bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olun. Çok iyi lan. Oha. <laughs> Oğlum bayıldım bayıldım.
Evet evet.
Mükemmel.
Tamam çok güzel.
Gel.
Abi cidden mi abi?
Tek kişi bu. Aa smoke geldi.
Pigi abi bak biraz kill bırakmazsan bozuşuruz bak sen ha.
Gözlerini
Biraz az vur da.
Geliyorlar geliyorlar.
Hamam. Hamam ve
Abi Reyna abi adam girmiş. Site'de adam.
Lan hamam varmış.
Tuttum site'dekini. Bomba bende şu anda.
Lamba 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 bir lamba.
Ayakta diye koştum.
Lamba giremez lan, nasıl girdi?
Girdi girdi. Ya lamba ya.
Bomboş oğlum.
Ayakta kalan son
Yok ya, heaven heaven.
Abi side'a kadar
oyuncu.
Tamam.
girdi adam. Ha. Ne hamam abi senin yediğin yer şey.
Bir dakika.
Heaven.
Geldi geldi sol. Sol yakın bayağı yakın.
Spike sende, Spike sende.
Tamam bir dakika.
Ah be unlucky.
Oğlum adam ışınlanmış diğer tarafa ya. Kafamı deldi adam.
Böyle.
Tamam tamam güzel indirdik. Uy ya, kafam yamuldu.
Üç hamam.
Tamam.
Sert girmiş adam.
Orada.
Reyna içeride. Ya rastgele yedim ya. Lamba Reyna.
Spike yerleştirildi.
Aa, Reyna'mız düşmeseydi. Sen.
Omen öldü.
Helal sana.
Yok edildi. Görevin daha bitmedi.
Kaldır Reyna'yı.
Helal Sage.
Bir düşman kaldı.
Helal be. O da hamamdaydı abi en son.
Aldır aldır.
Hamamda hamamda.
Solun solunda Sage. Solda.
İleriyi tarıyorum.
Solda.
Helal be.
Helal.
Titriyecekler.
B'ye giriyor abi. Şimdi.
Göremeyeceksiniz.
Sokmayın abi, geldim operatörle.
Window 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 helal.
Dolduruyorum.
Adam elbow, adam elbow, adam elbow.
Şura, şuraya girdi geliyor.
Orada. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya çok hızlı girdiler.
Ah be unlucky.
Karşı Reyna'yla smurflemeye çalışıyoruz ikimiz de.
Bak skinlere kaptırdık oynayamıyoruz. Bak şimdi.
Oy. Kafamı yiyeceğim.
A'dalar.
Hamam hamam.
A giriyor B'ye.
Tamam.
Düşman görüldü.
Biri short ama diyeyim de.
Şok oku.
Çok yedik ya.
Reyna geleceğim vereyim.
Tamam sal.
Senin için.
Aman hamam size.
Bomba burada.
Burası.
Nerede?
Gel.
Başka var mı? Tamam.
Üç kişi var.
Başka varsa onu da alalım.
Ne görecekler?
Atalım.
Bir düşman kaldı.
Dört ölü.
O da burada olsa gerek. Penta.
Burada, burada, burada vur şunu, vur şunu Ace.
Bela.
Eyvallah. Diğer rounda geçtik. Şöyle klasiğimi tekrardan aldım.
Aynen.
<laughs> Yani skin olmasa klasik oynamam asla.
Abi bana klasik atar mısın?
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
Düşman yerde.
Kıralım.
Görüş kısıtlanıyor.
Abicim. Gel sana. Atlayalım sayda.
O üçü de üçü de.
Üçü de C T, oha.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Salsana.
Çocuk ne yaptı lan?
Dolduruyorum. Düşman görüldü.
Dur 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 bıçak.
Ah vuramadım be. Helal helal.
Ben çok iyiyim.
<laughs> Çok güzel.
İleriyi tarıyorum.
Kır onu kır onu.
Şifacı indi.
Helal sana be. Helal tutalım. Bir C atalım.
Gözlerini kapatalım.
Girin oğlum.
Yenildi.
Var lan burada. C T var bir.
Gerek yok.
Kör atsın.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Ya, kör oldum ya,
Hep birlikte.
Şu anda kaç kilimiz var? yirmi beş kilimiz var maşallah. Abi güzelce smurflüyoruz ya.
Gözlerini kapatalım.
Var burada.
Dolduruyorum.
Abi şöyle side'e girebilecek miyiz? Dur.
Çekil.
Gözlerini kapatalım.
Yolladım.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Lan tek yedi adam. <laughs> Abi güzelce ilerliyoruz.
Görüş sağlıyorum.
Şimdi operatör atmaktan kendim operatör alamadım maç içinde.
Ha, duvar açtılar, duvarı.
Neyse sıkıntı yok, oynasın çocuk. Böyle kırayım şurayı. Böyle atalım.
Ne görecekler ki?
Helal lan sana.
Aa.
Nerede? Arkada. Oğlum
İyi denemeydi.
Helal lan çocuğa. Çok iyi
Beni, beni kaldırır mısın beni?
Göremedim onu.
Güzel.
Helal, kaldır beni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakın var. Solda. Ah be.
Burası.
Abi Delilop ordusu kurduk. Herkeste Vandal Delipop, Delilop var.
İleriyi
Saldırıyoruz bakalım. Ne Sage duvar mı kurdu oraya ya?
Dolduruyorum.
Kır şu duvarı.
Nasıl?
Ben dönüyorum. Dön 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 dön.
Sağ tarafta Omen.
Abi dönelim ya, riskli. T P T P. Allah Allah, arkama atıp duruyor
Ne görecekler ki?
Bariyer kuruldu. Spike yerinde.
Ah.
Abi C T'ye sızdık. Şuradan gelen diğer oyuncuyu da vurursak eli kazanırız bence.
Rakip öldürüldü.
Sen şurada mısın?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Reis öldü.
Neredesin lan? Manyak herif, ne yapıyor?
Helalsin abi.
Abi bir üç yapsana, bir üç yapsana, bir bir üç yapsana. Ay. Temiz.
İleriyi tarıyorum.
Düşman görüldü.
Görüldüler.
Görüldüler, vurun.
Dolduruyorum.
O dinle.
Tamam, çok güzel. Dönelim istersen, zorlama ya.
Dön dön.
Çok güzel.
Spike yerinde.
Titriyecekler. Bir düşman kaldı.
Yakıştıramadım.
Dinlen artık.
Helal lan sana çocuk.
Ama iyi yapmışsın.
Şifacı indi.
Nerede bu?
Böcek.
Tamam.
Dikkat dikkat. Çekilin yolumdan.
Dikkat dikkat.
Boşa attı ki bunu.
Aman aman. Heh, tamam. Tamam.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Solda seksen canı var. yüz canı var ama seksen diyelim, sıkıntı.
Spike bende.
Hadi lan girin alın.
Burası. Ah, ah,
Ah be.
Ares ne?
Jet sanki şunun arkasında var adam.
Görüş sağlıyorum.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bir düşman kaldı.
Kafadan.
Helal. Helal lan size.
Geç.
otuz iki kille güzel bir maç geçirdik arkadaşlar. Şöyle hemen skor tablosunu da sizlere göstereyim. Şu şekilde. Çok güzel bir maçtı. Skinleri de çok beğendim. İsterseniz alabilirsiniz. Yaklaşık sanırsam üç yüz elli T L tuttu bu, e, skinler. Delipop koleksiyonu. E, isterseniz alabilirsiniz. Çok beğendim. Sizlere de tavsiye ederim. Bu videodan bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Esen kalın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.